Yeni bir haftadan hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle Cuma günü Double Lego geliyor. Yani bir alana bir bedava etkinliği. Raid Hub'a eklenen hero'lar çok güzel değil. Şimdi onları söyleyeceğim. Bir tane hero çıkardığınız zaman, Legend Hero çıkardığınız zaman bir tane de oyun size bedava verecek. Hemen hero'ları göstereyim. Hero'lar çok iyi değil. Aiden geliyor. Yani bu çok daha kullanmadım bile. Hiç de aramadım. Yani öyle söyleyeyim. Aiden geliyor. Onun dışında Betelgeuse geliyor. Betelgeuse ormancılardaydı. Kendi grubunda belki kullanılabilir. Sinton hangi gruptaydı? Sinton geliyor. Sinton, Sinton, Sinton. İsimsiz kardeşlikteydi herhalde. Ha, evet. Sinton geliyor. Yani çok iyi hero'lar değil. Saklı Dalgadan iyi tur geliyor. Bir de şeyden Ejderha Kabilesi'nden Melia geliyor. Yani ben bunun eksi 0 ile 30'u bitirmiştim. Yani hero'lar bana göre çok iyi değil. Sadece açılım yaparız. İki tane Legend Hero'muzu alırız. Bedavamızı alırız. Kenara çekiliriz. Onun dışında çok güzel paketler geldi. Para yatıranlar için, pay atanlar için müthiş paketler var. Şimdi onları göstereceğim. Yatırıp yatırmamak sizin elinizde. Tatil girişi var. Gördüğünüz gibi bu ödülleri alıyorsunuz. Bunu da göstereyim. Ortak elebaşı var. Hani bunun için biliyorsunuz 3 tane takım kurup 50 oynayıp yani onun dışında başka bir şey yapmıyorsunuz. Yani şurada mesela şöyle göstereyim. Adam 3 tane takım kurmuş. Vuruyorsunuz. En yüksek damage'i atmaya çalışıyorsunuz. Sıralamaya giriyorsunuz. Ödülleri de çok iyi değil. Yani çok iyi bir şey değil. Daha önceden biliyorsunuzdur diye hızlı geçiyorum ortak elebaşına. Çok güzel paketler var. Ben de oyuna daha yeni girdim. Paketleri göstereceğim. Evet. Buradan sırayla göstereyim size. Ücretsiz. Şunu alalım. Bunu kesinlikle alıyoruz zaten. Yani bedava. Şuradaki 1 dolarlık kesin alın derim. Yani normalde 10 tane en fazla en iyi ihtimal 10 tane pulu 1 dolara alıyorsunuz. Burada yani çok iyi. Bunu da aldım. Bu 5 dolarlık ve 50 dolarlık yani tartışılır. Buradan bir tane göz alıyormuş gibi düşünün. Diğerlerini 10 dolara geliyormuş gibi düşünün. Yani 1 doları 40 dolara bir gözü 40 dolara alıyormuş gibi. Buradan 3 tane ekstra rün kasası, bir tane mitik taşı, 5 tane yem ve bayağı bir terazi geliyor. Bu sizin tercihinize kalmış. Şu da sizin tercihinize kalmış. 1 doları zaten alın. Şu ikisi. Şunu kesin alın derim. Bunu zaten bedava veriyor. Ama yandaki paket efsane.
Bir kere şu ücretsizi alalım. Şimdi 10 dolarlık pakete şu setlerden alıyorsunuz. Saldırı ustalık seti. Eğer eksiğiniz varsa zaten kesinlikle alın bu seti 10 dolara ve yanında 3 tane sarıtaş, 10 tane mor dilek veriyor. Şu çok iyi değil. Yani bana göre çok iyi değil. Şu setten alabiliyorsunuz 4 parça. Zaten bunu almak için bir de pul alıyorsunuz. Yine iyi aslında. Yani çok iyi değil dediğime bakmayın. Şuradan eksik olan pulunuz varsa buradan alabiliyorsunuz. Mitik A, ne bileyim crit hasar alabilirsiniz. Buradan crit hasar gerekli. Bunu kesinlikle alabilirsiniz. Zaten şu paketi direkt alamıyorsunuz. Önceki paketleri al diyor. Bu paket keşke tek başına alınabilseydi. Tam anlamıyla efsane bir paket. Öyle söyleyeyim size. Mükemmel bir paket. Zaten sadece festival hero'sunu 100 dolara alıyorduk biliyorsunuz. Bir tane festival hero'su alıyorsunuz. Buradan 10, 20, 70 tane şu kum saatinden alıyorsunuz. Şu setten alıyorsunuz. Etki vuruşu, hız, Beatrix için olur. Yani bayağı iyi bir set. Ve bir tane mitik A hız alabiliyorsunuz. Bir tane de buradan etki direnci A alabilirsiniz ya da savunma oranı A alabilirsiniz. Yani mükemmel bir paket. Bunu kesinlikle kaçırmayın derim ama öncekileri de satın almak zorundasınız. Zaten bunları alırsanız bayağı bir şey oluyor. Yani şurası size 180 dolara mal oluyor. Totalde burayı da alırsanız yaklaşık 56 dolarda burası 236 dolara bayağı bir şey almış oluyorsunuz. Ama şunu alıp almama konusunda kararsızım. Yani siz bilirsiniz. Buradan belki Dez ya da Bopani alınabilir. Size kalmış. 3 tane de rün taşı veriyor. Bu çok iyi değil ya. Bunu almayın bence. 50 dolara bunu almayın. Gelin buradan eğer payliyorsanız şurayı komple alın. Burası çok iyi. Şu ikinci paket özellikle mükemmel yani. Tavsiye ederim. Onun dışında zaten standart Double Lego gelince bomboş bir hafta oluyor. Buz pateni var. Birazdan onu oynarız. Haftalık eventları göstereyim. Haftalık eventlarda Adil Arena geldi. Ben de daha yeni giriyorum oyuna diyebilirim. Yani şuradan ödüllerimizi toplayalım. Burada hep ilk 10'a giriyorum zaten. Şurada ilk 5. olmuşuz. Evet, buz pateni var. Taç savaşı devam ediyor. Adil Arena geldi. Bunu artık standart biliyorsunuzdur. Ben hepsini oynamadım zaten. Daha 3 hakkım var. 8138. sırada mıyım? Oha. Neyse. Ortak elebaşı var. Bunu zaten 3 tane en iyi takımınızı kurun. Saldırın. Klan arenası var. Standart. Klasik arena etkinliği devam ediyor. Kaçıncıyım? 10'uncuyum. Bla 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 yani. Ya, ne yarın ne Cia var. Onun dışında haftalık bir takvime bakayım. Ekstra yenilik var mı?
İşte efsane ikiye katlı Double Lego etkinliği, gelişmiş arena falan filan. Etkinlikler bu şekilde. Dediğim gibi şu paketlerden ikincisi şu efsane bir paket. Yani 180 dolar veriliyor ama şu sadece 100 dolar. Herhangi bir etkinlikten aldığınız zaman bu sadece 100 dolara mal oluyor. Ben bunu almayı düşünüyorum. Buradan bu seti alıyoruz. 2 tane mitik A kutusu alıyoruz. 70 tane de sürahi alıyoruz. Çok güzel bir paket. Özellikle şu dördüncüsü mükemmel. Yani bakalım, almayı düşünüyorum onu. Hatta alacağım diyebilirim. Onun dışında buz pateni var. Biliyorsunuz buz patenini oynamayı seviyorum. Şuradan hemen seri seri oynayalım. Şuradan da şuraya geleyim. Buradan şuraya geçsem. Şöyle yapsam. Buradan da yine mor gözü alıp büyük ihtimalle bırakırım. Artık şey değil eskisi gibi. Şuradan direkt şuraya geleyim. Ya bunu niye böyle yaptın ki? Şurayı bitirelim bari komple. Şuraya geleceğim. Kötü bir yere attım ya. Şöyle yapayım da bari şu altı da bitireyim. Buradan hangisine gitsek bitirelim. Buradan direkt şöyle yapıyorum. Şuraya geliyorum ve burayı bitirdim sayılır yani. Buradan direkt böyle geliyorum. Böyle geliyorum. Burayı komple bitirdik. Güzel yere attı. Gerçekten çok güzel yere attı bu arada. Buraya bir daha gelmek ister mi? İstemiyorum. Direkt burayı bitirelim. Yine güzel yere attı bak. Gerçekten güzel yere attı. Buradan şuraya gideyim de bitsin orası. Şurayı da bitireyim. Zaten şuraya gittiğimizde ya da diğer tarafa gittiğimizde güzel iki hak verdi. Burayı da bitirmiş olduk. 5. roundda mor göz veriyor. Bunun ödülleri de 2000'de 10 10 10 10 veriyor. Aslında fena değil. Buraya belki yok ya, çok iyi değilmiş. Şuradan bir de bakayım. Yani 14. rounda kadar 10'ar tane mor yok, iyi değil. Mor gözü alıp bırakın bu etkinlikte. Yani onun dışında pek bir şey yapmayın derim. Buradan direkt şurayı bitireyim. Tamam, iki elmas geldin. Şuraya gideyim. İki elmas ne ya? İki hak. Şuraya hakkımız bitti. Şunları bir toplayayım.
40 elmasa bir günlük alacağım ya. 40 hak alayım. Oynayalım, seri seri bitsin. Sonra videoyu sonlandıralım. Bunların hiçbirini almamışım daha, gördüğünüz gibi. Hepsi duruyor. Şuradan 1600 elmas tek seferlik alayım. Normalde mor gözü hiçbir şey almadan alabilirsiniz. Bu arada elmasınız yoksa sakın elmasla almayın derim. O güzel yere attı yine. Şurayı şöyle gelsem, şöyle gelsem. Buraya gitsem, neyse şöyle yapayım. Bir tane de oradan bitirelim. Tamam, kötü yerde bitirmedik. Şöyle geleyim. Tamam. Şöyle bitti. Şu 5 tane pulumuzu da alalım. Nasıl yapalım? Şöyle gelsem. En uzağa. Şöyle gelsem. Ve şöyle gitsem. Tamam, güzel. Şuraya geleyim. Şurayı da bitireyim. Şöyle gelelim. Güzel gidiyoruz şu an. Şöyle yaptım. Bir Z çizeyim. Şurayı da komple bitirelim. Güzel, güzel, güzel. Şurayı bitirdik. Şu alta gönderecek bizi, biliyorum. Şuradan mecbur iki kere gideceğiz. Yani iki hak verdi. Neyse, bir hak kârdayız. Öyle iki hak verdiği için. Son 20 kaldı. Hızlı hızlı bunu da bitireyim. Daha da fazla uzatmayalım videoyu. Şuradan şöyle geleyim. Şöyle yapalım. Burayı, orası kalsın şimdilik. O güzel, çok güzel yere attım be. Harika vallahi, çok güzel yere attım. Niye buraya gitmedim ki? Bomboş oraya geldik vallahi. Neyse. Şurayı bitireyim, bir daha burayla uğraşmayalım ya. Şurayı da bitireyim. İki hak verdim de. Abi niye iki hak veriyorsun ki? Şunlardan birini at. Abi yine iki hak. Çıldırırsın ya. Tamam. 2400 bence çok iyi puan yaptık çünkü şanslı olduk. Yani bayağı şanslıydık. 22.yim gördüğünüz gibi. Bunu da bitirdik. Benim aktaracaklarım bu kadar. Yani bu hafta gelen tek güzel şey bu diyebilirim. Şu çok güzel bir paket. Normalde bunun tanesini 50 dolara, şunun tanesini 50 dolara. Bir de sınırlı zamanlarda getiriyorlar. Şu set Zaten 70 dolara koyuyorlar. Şu set yani şu 100 dolar falan çok iyi bir paket bu. Mükemmel yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.